22 Ocak 2016 Kocaeli At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, gününüzün aydın, cumanızın hayırlı olması dilekleriyle. Dünkü Şanlıurfa at yarışlarında devreden 7'li ganyanı yapmış olduğumuz yorumlarda yakalanmış gözüküyor. Altılıyı da keza 2500 küsürlük altılıyı da yakalattık. Bütün yakalayan arkadaşlar da güle güle harcamalarını temenni ediyorum. Geldik Kocaeli altısına arkadaşlar. Kocaeli altısında öncelikle ilk ayak 2, 4, 8. Daha sonra 5, 6 sürpriz arayanlar 3 numarayı değerlendirmeye alabilir. İkinci ayakta 4 numara tek olma ihtimali yüksek. Rakip arayanlar 2, 8, 9 numaralar, sürpriz arayanlar 5 numarayı değerlendirir. Üçüncü ayakta arkadaşlar 3 numara öncelik. Daha sonra 1 numara, sürprizde 2 ve 5 numaraları değerlendirebilir. Dördüncü ayakta ben sizlere 2, 3, 5 diyorum arkadaşlar. Sürprizde 1 numara diyorum. Beşinci ayakta 6, 7, 1 numaraları önereyim arkadaşlar. Son ayakta 5 numara tek olabilir. Rakip arayanlar 2, 10 ve sürprizde 1 ve 14 numaraları değerlendirebilir arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması gerekiyor. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.